Gelmeyecek mi yani Ali? Dönmeyecek miymiş?
İnsanoğlu işte çiğ süt emmiş.
Yapılır mı bu bize be?
Sevmiştik Ali'yi be Arif.
Şu kızı üzmeye değer mi canım?
Çitlenmek sen bir şey diyor musun?
Ee, şey, e, yapılır mı bu bize?
Dendi o. Birazcık takip et. Arkadaşlar, ben öyle romantik konuşmaları beceremem. Size veda etmeye geldim. Pembe şeker. Burada tam yüz bin lira var. Bununla gözlerini açtırabilirsin. Al.
Hop! Allah'ıma yüz bin ha!
Ee, Arif Bey kardeşim, bunu neden yapıyorsun?
Kerizlik diyelim. Ne demek neden yapıyorsun?
Kemal Hocam, gördünüz mü? Ne demiştim size? Umut varmış öyle değil mi? İnsanların yüreği o kadar da kararmamış.
Ne oluyor ya?
Arif Bey, çek için çok teşekkürler ama maalesef ben kör değilim. Doktor Alev, sosyal bir deney için bir süredir Kemal Hoca ile çalışıyoruz. Ee, tanıştırayım. Profesör Kemal Beler.
Nasıl yani? Sen görüyor musun şimdi? Ne deneyi ya?
Ee, Arif Bey, iyi insanlar yalnızca filmlerde mi olur tezini sorgulamak üzere biz uzun bir zamandır Alev'le birlikte bir araştırma yapıyoruz. İşte sağ olsun en son Tonos Hayri bizi evini açtı.
Aa!
Ee, ben size söyleyecektim de fırsat olmadı ya.
Bu fakir ama namuslu ortamda birçok veri biriktirdik. Ama maalesef durum pek iç açıcı değil. Ki gördüğün gibi.
Ulan yine mi be?
Bir de ikiniz de gidince Kemal Hocam gördün mü bak demek ki iyi insanlar yokmuş dedi. Ama şimdi sizin bu jestiniz. Ne dersin Kemal Hoca? Ümit var mı?
Pembe şeker kör değil miymiş?
Yani Allah aşkına şu filmleri götünüzle mi izliyorsunuz ya? İlk defa mı görüyorsun daha önce kördü de sonra kör olmadı falan? Hayatım gözlerin görüyorsa çeki alabilir miyim? <laughs> Demek kitap yazıyorsun ha profesör? Vay be. Kitabı beni de yazın o halde. İyi insandır deyin. <laughs> Bir de şey deyin, paraya kıymet vermezdi deyin.
<laughs> Kemal Hocam ben hemen çantamı alayım çıkalım.
Tamam.
Alev Hanım. Hah. Siz bir sır verdiniz, bir sır da ben vereyim. Ali diye biri yok. O aslında bir robot. Adı da iki yüz on altı. Biz başka bir zaman diliminden geliyoruz onunla.
Robot mu? <laughs> Arif Bey, ben şimdi pembe şeker değilim. Doktor Alev'im deyince ben daha acayip bir şey uydurayım yapmıyorsunuz inşallah, yoksa gülerim buna doğrusu. Şişt, aman hiç kimse duymasın.
Ne diyorsun kızım, ne alakası var? Biz iki bin on yediden geliyoruz. Al işte aletimiz burada. Kızım zaman makinesi işte, buralara basıyorsun.
Zaman makinesi diye bir şey mi var Allah aşkına? Ben size burada somut bilimden bahsediyorum.
Ben neden bahsediyorum? Buradan zamanı ayarlıyorsun, buradan gidiyorsun işte bu.
<laughs> Nasıl gidiliyormuş? Böyle mi?
Lan!